Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Rüzgarlı fakat güneşli bir İstanbul sabahından hepinize merhabalar diyoruz. Bugün ilk videomu başlattım. Kısmet nasip ne olacak dedim. Çıktım, Ali temizlik yapıyor yine. Emektar kardeşimiz, emektar kuşçu kardeşimiz temizliği açmış, sabah uyumamış, kümesini temizliyor. Paletleri falan kuşları çıkarmış. Birkaç haftadır zannedersem temizlememişti. Kendisine kolaylıklar diliyoruz. Bu arada arkadaşlar nihayet elli bin olduk. Destek veren tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Özellikle videolarım güzel olmadığı halde yorumlar yapıp destek olan, like atan o güzel kardeşlerime yüreklerinden öpüyorum. Bundan sonra da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince videolar çekmeye çalışıyorum. Beni yakından tanıyanlar bilir, hafta sonları çekmeye çalışıyorum. Kısıtlı zamanım var. Pandemi de üstüne üstüne geldi. Çoğunluğunu bu çatıda geçiriyoruz ama inşallah bundan sonra başka çatılara çıkmaya çalışacağım. Videomuzu böyle başlattık. Bakalım kısmetimizde bugün neler olacak. Serhat'ın Mardin'i uçuyor. Deminden beri tur atıyor, takla atıyor ama ben her zaman izleyenler biliyor. Kamerayı açtığım zaman gelip iniyor. Bakalım aynı şey olacak mı? Bu sefer çatıya attı galiba. <laughs> Yok burada. Olsun. Şöyle kuşlara ben de bir bakayım. Yeni kuş var mı Ali? Yok herhalde gördüğüm kadarıyla. Hafta, evet, hafta içi de açılmadığı için hafta içi kaçak yakalama muhabbeti de olmuyor zaten.
Yeni açtım bugün açtım.
Garibim Ali çok yorulmuş ya. Biz mışıl mışıl uyurken arkadaşlar kuşlar uçuruyor. Şükrü henüz daha kuşlarını açmamış veya açıp geri kapatmıştır. Arkadaşlar ben Ali ile konuşuyordum. Ay, şurada bir tane dolapçı geldi. İndi. Ama bizim namussuz kuşlar rahat bırakmıyor. Hayvanı kaçıracaklar ya. Ali de temizlik yapıyor. Kümes dağınık ama. Şşt, yapma. Uçuracak ya. Gel gel gel. Gel, yem var yem var gel. Küçük bir şey. Gel gel yem var gel. Kovayı nereye koymuşlar? Bunlara ses çıkmıyor ki.
Gel bebeğim gel hadi. İlk siftahı seninle yapalım. Evet arkadaşlar şöyle bir yaklaştırmaya çalışayım. Kaçağımız dolapçı. Ben burada aslan arkadaşımla da yazışıyordum. Ali ile de konuşuyordum. Bizim kuşumuzu getirecek. Geçen hafta kaçan limoniyi sağ olsun yakalamışlar. Bize getirecekti. Yetişirse bu videoda, yetişmezse diğer başka bir videoda onu da göstereceğim. Bu arada ben şu kovayı çıkarayım ya. Bundan sesi de çıkarmıyor. Heh. Bunu içeri atalım. Kuş aç değil. Anlaşıldığı üzere yavru zannedersem. Ve biraz yem atayım. Birazdan aşağı atlarsa gelir diyeceğim ama yok. Evet, yemi gördü. Hadi karnını doyur git bari. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bir çekiliş yaptım. Ee, elli bin olduk diye daha önceki çekiliş videomuz vardı. Fakat çok enteresan şeyler oldu. Hiç ummadığımız insanlara çıktı. O insanı da tahmin edersiniz büyük ihtimalle. Çift taraftan şanslı ballı arkadaş. O yüzden sanki böyle biz e, ayarlamışız gibi bir his duyarsınız ve düşünürsünüz diye yayınlamaktan çekindim açıkçası ama izleyenler anlayacak zaten. Kurgu falan değil ama insan bu kadar ballı olmaz arkadaşlar. Yani ya ikinci çekiliş yapacağım, onu yayınlamayacağım. Ya da yorumları göze alıp yayınlayacağım. Ama arkadaşa kuş vermem yani. Onun yerine başkasına veririm yine. Ama bu kadar da bal olmaz bir insandan. Ayağında sarı boncuk mu var? Öyle bir şey var. Neyse söylemeyeyim. Kaçakları sahiplerine vermeyeceğiz yani. Boncuğu çıkarırım ben. Yok abi ya. Üstümüzden geldi geçti. İndi ama yakalayamadık. Kuşlar gelin size yem vereyim. Bizimkiler bari gelsin. Arkalasam gider mi acaba ya?
Hop. Kuşların içinde. Ali <laughs> oraya girmez ki sen varken. Kepçeyi göstersek kepçede bizim kuşlar ürküyor. Elle yakalama şansın var mı? Zannetmiyorum. Baksana namussuzlara. Aşağı atla aşağı. Yok yukarı bakma yukarı bakma. Ya başkasının kuşu bunu yapmıyor arkadaş. Bizim kuşlarda bir tuhaflık var ya. İyi yemde kaçırdım namussuzu. Sen de geç şu tarafa. Uzaklaşma, alış buraya. Evet, kaçakla burun burunayız. Kuş gitmeyeceğim diyor. Bunlar da git diyor. Kepçe nerede abi? Kepçe de yok. Kuş ne oldu lan? Kuş köşede. Ya kuş gitmemek için direniyor. Kepçeyi bulamıyorum ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Kepçe ortalıkta yok. <laughs> Bulamıyorum. Kuş da bizi... <coughs> Kuş yeme de bakmıyor. Gelsin şurada elimle yakalayacağım. Gel. Yine. Aa buradaymış kepçe. Bu kuşlara göstermeden alayım. Bu kuşlar korkuyor. Şurada kalsın kepçe. Kuşlara namussuz deyince Macit arkadaşımız var. Ondan da selamlar sevgiler. O onun çok hoşuna gidiyor. Kendisi Amerika'da kuşları var. Restorantı var ama bu aralar pandemiden dolayı çalışamıyor. O yüzden sürekli bizim videoları seyrediyor ve yorum yapıyor sağ olsun.
Diyor senin namussuz demen diyor kuşlara çok hoşuma gidiyor. Sağ olsun kendisine burada saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz ve kuşumuz geliyor. Kepçelik alana geliyor. Evet, kuşumuz kepçelik alana yaklaşıyor arkadaşlar. Ben kamerayı diğer elime alacağım. Ama kuş o tarafa gidiyor. Bu arada bizim kuşlar da doymuş oldu. Gel şu köşeye gel. Fıstık gel buraya. Arkadaş diyecek siz de kuşçu musunuz? Evet ben kuşçu değilim. Ben yancıyım. Rüzgar da coştu. He, siz de oyun zaten. Siz hiç yem yemiyorsunuz zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısmetse yakalarız. Bu videoyu bugün editlemeye çalışırım. Tuncay Efendi'den müsaade alırsam tabii bilgisayarda. Çünkü yedekte videom kalmadı. Bugün paylaşacağım videom yoktu. Bakalım. Hızlı bir şekilde yakalarsak aşağı gider editlerim. Diyecektim bizim namussuzlar. Heh, getir buraya getir. He. İşlem tamam. Evet arkadaşlar kuşu çıkarayım devam edeceğiz. Arkadaşlar kuşu çıkardım ama Ali'ye bir troll yapayım. Ali bir çıkmadın kuşu kaçırdık senin yüzünden ya. Sanki daha sonra temizleyemiyordun ha. He? Kaçak iniyor hiç umursamıyorsun. <laughs> Ne vardı yakalasaydık? Sonra temizlerdin. Hayret bir şey ya. Video çekmemi istemiyorsan söyle. Kaçak gelmiş hiç umursamıyorsun ya. İnsan da bu kadar istemediğini belli etmez ki. Evet kaçağımız burada arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bize. Gördüğüm kadarıyla daha yeni yavruluktan çıkmış. Küçük bir şey. Güzel bir şey. Güzel döner herhalde. Hiç markasına, markası var arkadaşlar. Markasına hiç bakmıyorum.
Bize hayırlı uğurlu olsun. Yeni küpledik. <laughs> Nasıl arkadaşlar kuş? Öyle bir Serhat Reis gelince inceleme yaparız. Bu arada Ayhan Polat arkadaşımıza da selamlar, sevgiler. Geçen görüştük, bizi davet etti kümesine sağ olsun. Dedi gelip alırım abi seni. Bakalım eğer olursa güzel oyun kuşlarının yanına da gideceğiz arkadaşlar ama bakalım kısmet nasip. Evet, bu videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Ben gidip editleyeyim, bugüne yetiştireyim, paylaşayım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.